Git.
Kızım hadi bırak ben gideceğim ya.
Dur ben bağlayayım ha.
Kızım sen bağlayamıyorsun işte. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Ben... Ay sen bağlamıyorsun. Sen...
Kızım dur ben bağlayayım.
Elim, elim yardı. Elim acıdı ha. Ya elim acıdı. Ya ay dur ben bağlayayım ha. Sen durmuyorsun ki.
Ya kızım. Kızım bıraksana ben bağlayayım.
Ya bıraksana ben, ben düzgün durayım. Sen bak ayağımı buraya kalk.
Hı. Hı.
Kalkın böyle.
Hı.
Kalk ben buraya gideyim.
Kızım yapamıyorsun, bırak ben bağlayayım ya.
Ya, ya ben yapıyorum ha.
Yapamıyorsun işte. Tamam bırak ben yapayım.
Ergün! Ya sen yapamıyorsun ha.
Ama kızım iki saatte yapıyorsun ya. Sakız çiğneyişe bak. Bu ne? Bakayım bir. Hadi kızım dur ben bağlayayım ya.
Ergün.
Kızım.
Ergün. Çık. Çık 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 çık.
Ama kızım böyle olmuyor bak vallahi.
Böyle oluyor. Sen elini yere.
Kızım olmuyor bak. He.
Bak elini yere gördün mü?
Bak kızım. Ok nerede? Hı.
Abi şimdi
Kızım hadi geciktim ha.
Annem böyle gidiyorsun.
Hı.
Abi sen kızar ha. Dükkanda ağlarsın.
Ya ama kızım o zaman sen de biraz çabuk ol. Bak dükkana geciktim. Bakırköy'deki dükkanımızın adı ne kızım?
Deniz Türk evi.
Kimin o?
Ben.
Senin değil mi?
Hı.
Hmm, biz nereliyiz?
Kimdir?
Tunceli Hozat'tayız değil mi?
Canlı atmış.
Biz Erzincan'a gidip ne yapacağız?
Ergün sen.
Bir dakika bir dakika ya kızım ama sen bak beni bak bunu böyle yapacağız.
Ergün.
Kızım.
Ergün. Çık Ergün.
E kızım dur ben bağlayayım, böyle olmuyor ki ama.
Ergün böyle oluyor.
Olmuyor olmuyor bak kızım bak.
Bak böyle oluyor. Sana da böyle
Ya kızım tıraşıma karışıyorsun. Fermuarıma karışıyorsun. Bu ayakkabı bağıma karışma bari. Olur mu böyle yani? Bak böyle yapacaksın.
böyle manyak böyle yapıyor.
Manyak kız. Sen manyak mısın ya?
Manyak sen elin içi ha.
<laughs>
Ben gidin. Gel buraya Ergün.
Hı. Hı.
Gel buraya.
Ama kızım gideceğim ha.
Ergün gel buraya.
Gideceğim dedim ya.
Ergün gel otur ya.
Hı, hı. Dur bağlayayım ben. Bak şöyle yapacaksın tamam mı? Bak bak. Şimdi şimdilik ben bağlayayım.
Hı.
Bundan sonrasını sen bağlarsın tamam mı?
Tamam.
Gördün mü? Bak böyle yaptık, böyle yaptık.
Ha.
Şimdi gel benim bir yolcuna. Bağladım şimdi. Söktü yine ya.
Ergün ben sana
Kızım sen manyak mısın?
Kızım sen delirdin mi?
Hep ben bağırıyorsun, sen bağırıyorsun.
Of hadi kızım ya, çok geciktim.
Uf ya.
Of ya.
Uf ya.
Kızım dükkana geciktim ha.
Ben
İşe geciktim işe. Bak bağlayayım bu sefer, tamam mı? Bak dur bağladım şimdi. Bir şöyle, tamam mı? Şöyle yapacağız bir. Ondan sonra. Sen şimdi gel bir babayı yolculuğa. Hayırlı işler niye demedin?
aslan.
Allah kolaylık versin de.
Bak konuş.
Bir tane dudakta. Oh bal bal. O götünü yesin baba sen. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Ara beni tamam.
Kolay gelsin.
Beni ara yine, tamam mı?
Tamam.
Günde üç defa dört defa beni arayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Aşkım ne yapıyorsun diyeceksin.
Tamam.
İşlerin nasıl diyeceksin.
Tamam.
Anlaştık. Sen bir tanesin George.
Ben Ercan sakın abiye vurma sakın. Her zaman bak abiye vurma sakın.
Hı.
Abisini de döver. Akşam bak böyle gelmeyecek.
Öpeyim gideyim. Öpeyim gideyim.
Akşam böyle.
Öpeyim gideyim. Öpeyim. Kim geldi lan?
Bizi arıyor be.